İyi günler. Ee, zemin mekaniğinde S P T deneyi e, konusuna değineceğim. S P T deneyinin ne olduğuna biraz değineceğim ve e, S P T deneyi hakkında bir örnek çözeceğim. O uzun bir soru olacak. E, yani uzun dediğim, yani diğer sorulara göre biraz daha kompleks bir soru diyebilirim. E, yani S P T deneyi soruları biraz da e, tablolardan çıkarmalı şeyler olduğu için bir tık daha hani fazla şey yapacağız diyeyim, yani aslında zor bir tarafı yok. Ee, şimdi şöyle, e, burada S P T darbe şeyleri vermiş. E, S P T darbelerinin e, şeylerini vermiş. E, şimdi burada on beş santim şeydeki, on beş santimdeki, otuz santimdeki, kırk beş santimdeki e, vuruş sayıları. Şimdi bu, e, nasıl söyleyeyim? Bunlar da e, deneyin yaptığı derinlikler. Yani bu derinliklerde işlem yapıyor. Bu derinliklerde gidiyoruz, diyoruz ki e, işte on beş santime inmek için işte kaç tokmak vurmak gerekiyor. otuza inmek için, kırk beşe inmek için vesaire vesaire böyle şeylerimiz var. Yani değerlerimiz var. E, şimdi <clears throat> şimdi burada da zemin profilimizi vermiş aslında. Yani bu şekilde bir e, zemin e, tipimiz var. Yani bu en üstte e, suya doygun olmayan arazi koşullarında bir e, düşük pla-, plastisiteli kilimiz var. Onun altında yeraltı su seviyesi var iki metre aşağıda. E, o yüzden suya doygun bir e, kil, kilimiz var. Onun altında da on metre kalın şeyinde, uz-, büyüklüğünde, ge-, <laughs> yüksekliğinde bir, e, suya doygun yine bir kum, e, zeminimiz var. Yani arazimiz bu şekilde. Şimdi sondaj kuyumuzun çapı yüz milimetre. Ee, otomatik darbeli tokmak kullanacağız. Standart numune alıcı kullanacağız. Şimdi bunlar belli kriterler. Bunları da unutmayalım. Tamam. Şimdi üç buçuk A şıkkında üç buçuk metre derinlikte yüzde altmış enerji oranına göre düzeltilmiş N altmış S P T değerini bulun demiş. Tamam. Şimdi ben önce N altmışı bulmak için N otuz değerimi yazıyorum. N otuz değerim diyorum ki yani beş artı altı. Bakın beş artı altı. otuz için. Çünkü ben on beşe daha şey yapmamışım. on beşi kullanmıyorum şu an. beş artı altıdan on biri buldum. Şimdi on bir değerine diyorum ki N otuz değerim on bir ya, on beşten küçük. on beşten küçükse su düzeltmesi yapmama gerek yok diyorum. Ya bu bir kural.
on beşten yüksek olsaydı suyu da düzeltecektim. Suyu düzeltmeden direkt gidiyorum. E, C E değerimi hesaplıyorum. C E değerim C E, C B, C S, C R gibi benim şeylerim var. Katsayılarım var. Coefficient'lar. Yani buradaki C coefficient demek zaten. Bu yandakiler de yani belli şeyler isim geliyor. Tam ben de bilmiyorum. Yani şimdi bakayım buradan C E değerimi nasıl hesaplıyorum. Yanda geldim tablo bir S P T düzeltme katsayıları bunlar. Düzeltme katsayısı her biri. Yani C E değerim geldim. Ee, burada diyorum ki ben benim tokmak e, tiplerim yazıyor burada. Ben otomatik darbeli tokmak kullanacağım demiştim zaten. Burada yazıyor. Otomatik darbeli tokmak kullanacağım. Yani geldim sıfır virgül dokuz ile bir virgül altı arası bir değer al dedi. Ben tam ortasını almak istiyorum. sıfır virgül dokuz ile bir virgül altıyı toplayıp ikiye böldüm. Aritmetik ortalaması bir virgül yirmi beş olarak ben C E değerimi aldım. Şimdi C B değerim. C B'yi nasıl bulacağım? Yani C B'ye geldim. Yani diyor ki çap işte çap değerlerine göre sondaj kuyusunun. E burada yüz milimetre olarak ben sondaj kuyumun çapını zaten soru bana vermiş. Geldim e, çap altmış beş milimle yüz on beş milim arasında diye işaretledim. De, dedi ki sen o zaman biri kullan. Tamam, geldim buraya biri yazdım. Yani C B değerim de birmiş. Onu da yazdım. C S değerim. C S değerinde de diyor ki standart numune alıcı kullanıyorsan biri kullan. Ben evet standart numune alıcı kullanıyorum. Eğer içi tüp olmayan, iç tüp olmayan numune alıcı kullansaydım daha yüksek bir değer kullanmam gerekirdi. Daha yüksek bir e, düzeltme yapmam gerekirdi. Ama bir olarak alıyorum. Bir düzeltme yapmıyorum yani. C S değerim de bir. Yani C R değerime gelince C R değerim hemen bakıyorum. Geliyorum burada C R değerim e, ne işe yarıyor diye. E, değişken diyor ki üç metre ile dört metre aralığında, işte dört metre altı metre altı metre, işte derinlikle alakalı bir şey. Ha diyorum ki benim derinliğim kaç? Evet, ben burada üç buçuk metre derinlikte işlem yapıyorum. O zaman üç metre ile dört metre aralığında diyorum. sıfır virgül yetmiş beş olarak aldım C R katsayımı da. Geldim N altmış değerini bulmak için N otuz çarpı C E, C B, C S, C R hepsini yazdım. Tamam mı? Hepsini yazdım. Ee, N otuz değerim on birdi. Burada bulmuştum. on biri yazdım. Çarpı bir virgül yirmi beş C E değerim. Yani çarpı C B ve C S değerlerim bir. Onları da yazdım. Çarpı sıfır virgül yetmiş beş. C R değerimi de yazdım. on virgül üç yüz on üç olarak N altmış değerim geldi. Evet, benden de zaten düzeltilmiş e, S P T değerini istiyordu. E, onu da burada bulmuş oldum. Evet, şimdi e, B şıkkına geçebilirim. Şimdi B şıkkında kilin drenajsız kayma mukavemetini bulunuz ve kıvam bilgisini veriniz demiş. Şimdi en, öncelikle N otuz değeri on bir olduğu için kilimin N otuz değeri on bir ise buradan geldim, dedim ki kıvamla S P T vuruş arasındaki ilişki. Şimdi buradaki on bir değerim neydi? S P T'nin vuruş sayısıydı. Bakın burada yazdım zaten S P T darbeleri. Ee, işte beş vuruşta otuz santim için beş vuruş vermiş. Yani kırk beş santim için altı vuruş vermiş. Yani burada on bir vuruş totalde otuz için yani geliyor. Yani otuz ve kırk beşte otuz üstünde olduğu için onu sayılıyor. N otuz değerim on bir olarak geliyor. Şimdi e, burada ne yapabilirim? N otuz değerim on bir ise benim şu aralıkta olacak ve katı diyebilirim bunun kıvamına. Kıvam katı demişim. Tamam. Ee, şimdi C U değerim. Evet, C'u'ya geldik. Şimdi C'u'yu bilenler bilir. Ee, C'u'da F çarpı N otuz olarak e, bulunuyor. Şimdi buradaki F değerleri de yani düşük plastisiteli kilde yaklaşık altı, yüksekte de yüksek plastisiteli kilde de yaklaşık dört olarak alınıyor. Şimdi burada bana vermiş düşük plastisiteli kil demiş senin zeminin. Tamam, o zaman altı olarak alacağım. altı C'u'ya geldim. altı çarpı on bir dedim. E, N otuz değerim on birde burada. altmış altı kilopascal olarak buldum. Ee, benden zaten kayma mukavemetiyle kıvam bilgisini soruyordu. C U kayma mukavemetim. Kıvam bilgimde zaten katı demiştim. Ee, bu şekilde buldum. Şimdi ikinci sayfaya geçeceğim. Şimdi burada bir e, nasıl söyleyeyim, bir üç buçuk metre derinlik vardı. Bir yedi buçuk metre. Ben şimdi üç buçuk için bunları buldum. Ee, o zaman yedi buçuk için C şıkkında işlemimi yapabilirim. yedi buçuk metre derinlikte N bir altmış değerini hesaplayınız. Tamam. Şimdi burada biliyorsunuz N altmış değeri yok. Zaten burada da onu hesapladık aslında. Ee, N otuz değerim burada kaç oluyor? yedi buçuk metre derinlikte işlem yaptığım için e, on bir çarpı on dört olarak alacağım. Yani çünkü neden? yedi buçuk metre derinlikte işlem yapıyorum. O zaman e, on, yedi buçuk metre derinlikteki N otuz ve N kırk beş değerlerini toplayacağım aslında. Ee, N otuz ve N kırk beş demem doğru değil. otuz ve kırk beşteki değerleri toplayacağım. on bir artı on dörtten yirmi beş olarak buldum. Ee, N otuz değeri yirmi beş ise eğer on beşten büyük. Su düzeltmesi yapılacak. Şimdi su düzeltmesi yapılırsa eğer e, N üssü otuz değeri, yani su düzeltilmiş değeri e, on beş, yani normal e, şeysiz değer artı sıfır virgül beş çarpı N otuz değerimden yine on beşi çıkarıyorum. Yani bu şekilde bulunuyor. Burada on beş değerim yine sabit. Yani şuradaki on beş değeri aslında. Artı sıfır virgül beş. Yani yirmi beşten on beş çıkarıyorum. Yani buradan yirmi gibi bir değer geliyor.
Şimdi buradaki C E değerlerim zaten, e, C E, C B, C S, C R değerlerim. E, yani C E değerim bir kere neye göreydi? Hmm, otomatik darbeli tokmak. Ben tokmağı değiştirdim mi? Hayır. Tokmak aynı tokmaktı. Bir, son, bir önceki sorudakiyle aynı olacak o yüzden. Yine otomatik darbeli tokmak kullanacağım. bir yirmi beş. C B değerim neye göreydi? Ee, sondaj kuyusunun çapı. O da değişmedi. O da yine aynı olacak. bir olacak. Şu, şu değer. Ee, C S değerim neydi? C S değerim de standart numune alıcı. Numune alıcıyı da değiştirmedim. O da aynı bir olacak. Şimdi C R değerim, e, derinliğe göreydi. Derinliğe göre ise ben neredeyim? yedi buçuk metrede bu sefer işlem yapıyorum. altı ile on metre aralığında olacak o zaman. Burada. Öyle olursa da sıfır nokta doksan beş al demiş. Okey. sıfır nokta doksan beş olarak yazdım. Şimdi buradan N altmış değerine geçiyorum. N altmış değerim de zaten buydu. Ee, N otuz çarpı. Yani burada fark ettiyseniz düzeltilmiş halini yazıyorum. Yani burada bir düzeltme yapmadığım için, e, direkt olarak N otuz yazmıştım. Yani C E, C B, C S, C R olarak çarptım hepsini. Hmm, N otuz değerim yirmi idi zaten. Yani şurada bulduğum değer. E, N üssü otuz. Çarpı bir yirmi beş C E katsayım, C B ve C S katsayılarım çarpı C R katsayım eşittir yirmi üç virgül yetmiş beş olarak bulunur. Ee, sonrasında, e, eğer ki bir gerilme hesabı yapmak istersem, e, ge-, gelirim derim ki hmm, gamma üssü V sıfır. Gamma üssü V sıfır. Şimdi ben bu derinlikteki şeyi bulmak istiyorum. Yani gerilmeyi bulmak istiyorum. Yani nasıl bulacağım? Ee, şimdi öncelikle şurada bir iki metrelik on sekiz kilonewton bölü metreküp yoğunluğunda, e, bir zeminim var. Şimdi bu zemini yazdım on sekiz çarpı iki. Direkt yükseklikle, e, özgül ağırlığı çarpıyorum. Geldim altında ne, neyim var? Altımda da, e, suya doygun yirmi kilonewton bölü metreküplük yeraltı su seviyesinin altında bir iki metrelik bir kil zeminim daha var. Burada da geldim, e, yirmi, bu zeminin özgül ağırlığı bakın yirmi. Buradaki yirmiyi geldim buraya yazdım. Eksi onda, e, suyun özgül ağırlığı, bir kaldırma kuvveti olacağı için suyun özgül ağırlığını çıkarıyorum. Çarpı yine iki metrelikti. iki metre olarak yazdım. Artı. Şimdi burada bir kum zeminim var bu sefer. Kum zemine geldim. Ee, yirmi iki eksi. Buradaki bakın yirmi iki olarak vermiş, yazdım. yirmi iki eksi yine suyun, e, özgül ağırlığını çıkarıyorum. Çarpı üç buçuk. Yani buradaki, e, şeyin yarısına bölüyorum. Çünkü neden? yedi buçuk metrede işlem yapıyorum. E, yedi buçuk metrede şurada eğer yedi buçuk metre şurası dersem, hmm, nasıl söyleyeyim? yedi buçuk metre burası dersem, bir saniye. Hmm, Evet, üstünde dört metrelik bir e, şey var. E, dört metrelik bir, yok burası yarısı olmuyor. Evet, dört metrelik bir şeylik var. E, kil zemin var. Üst altında da bir üç buçuk metrelik e, kum zemin var. Bu, bu sayede yedi buçuk metreye geliyorum. Yani şurası yedi buçuk metre aslında. E, dört metre burası ise şurası e, üç buçuk metre olacak. O üç buçuk metreyi de burada yazıyorum. Eşittir. Hesaplayınca doksan sekiz kilopascal olarak bir değer çıkacak karşıma. Yani buradan C N değerini çekeceğim. E, C N değeri, bu N bu arada. E, yüz bölü, e, burada bulduğum, e, şey değeri, gerilme değeri. E, yüz bölü doksan sekiz kök içinde bu. Yani buradan bir virgül sıfır bir olarak geldi. Şimdi o zaman N bir altmış değerini de, e, şuradaki N altmış değerini N bir altmışa çeviriyorum. N altmış çarpı C N yirmi üç yetmiş beş çarpı bir sıfır bir yirmi üç virgül doksan dokuz, yani ufak bir düzeltme daha yaptım. N bir altmış değerini buldum. Şimdi D şıkkına geliyorum. D şıkkında da kumun içsel sürtünme açısını ve sıklığını bulun. Şimdi sıklık derken yani sıklık, sıkılık. Sıkılık da de-, diyebiliriz. Ne kadar sıkı olduğunu buluyoruz kumun. Şimdi N otuz, e, şimdi kum zemin olduğu için bir kere y-, kum nerede? yedi buçuk metrelik, e, yer kum. Yani oradaki değerlere göre işlem yapabilirim. Üstteki değerlere göre değil. Burada N otuz değerini zaten yirmi beş olarak bulmuştum. yirmi beş olarak yazdım. E, N değer, N otuz değeri eğer yirmi beş ise mesela on, on ile otuz arası bu, bu dereceye giriyor. E, buradaki sıkılık oranı da otuz beş ile altmış beş arasında orta sıkı diyebilirim. Tamam. E, orta sıkıysa yani bu, bu orta sıkı bir şeydir. E, yani bunun sıkılık durumu budur. Tamam, ge-, geldik şeyine. Hmm, sürtünme açısına. Sıkılığını bulduk. Sürtünme açısı da yirmi artı, e, üç buçuk çarpı kök içinde N otuz değeri olarak bulunuyor. Formülü bu. E, burada da yine yirmi değerimi yazdım sabit. E, ç-, artı üç buçuk çarpı kök içinde yirmi beş. E, yirmi beş burada N otuz değerim yukarıdaki. Bunu yazıyorum. Eşittir otuz yedi buçuk olarak buluyorum. E, yani soru da bu şekilde bitiyor aslında. Yani S P T de, deneyi yani zemin mekaniğinde en çok kullanılan deneylerden birisi. Yani genel olarak iş hayatınızda da hmm, çok fazla zemin etüt raporlarında rastlayabileceğiniz bir deney. Hmm, yani genel mantığını çözmeniz sizin için, e, önemli olacaktır. Yani soru çözmekten ziyade. O yüzden biraz da hani ne olduğuna değinmeye çalıştım. E, yani yine bu ders notlarını, e, web sitemde yayınlayacağım. Yani orada indirebileceksiniz. E, teşekkür ederim. İyi günler dilerim.